Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir challenge yapıyoruz. Challenge dediğimiz eğlenceli bir şey. Ben kendi kendime bir şeyler yapıyordum. Öksürüyorum. Kekik çayı istedim. Buradaki kekik çayını nasıl yaptığımı annem nasıl yaptı. Mesela bu da benim kardeşim, yüzüne bakar mısınız arkadaşlar? El ayak bacak hastalığı falan. Çok güzel, çok şirindi benim kardeşim. Evet. Bozdular. <laughs> Devam edelim. Şimdi sizlerle birlikte kekik çayının tarifini vereceğim. Su kaynatıyoruz. Bir bardağın içine kekik koyuyoruz. İçine limon da ekleyebilirsiniz. Sonra su kaynayınca üstünü dökün. 5 dakika bekleyin. 3 dakika bekleyin. İçin harika oluyor. Yalnız not da vereyim. Çok kekik koymayın. Acı oluyor. Çünkü denedim. Şu kameramız düşüp duruyor. Şu sabit bir yere koyup konuşmak istiyorum. İşte dediğim gibi kekik çayımı içtim. Hastaydım. Şimdi de dedim ki canım sıkıldı, sizlerle mi konuşsam? Neden uzun zamandır video paylaşmıyorsunuz sorusunu sorabilirsiniz. Ben hasta oldum falan. Sonra ödevlerim var biliyorsunuz, okula gidiyorum. 3. sınıfın 1. dönemine gidiyorum. Zor kolay biz bölme işlemini neredeyse bitirmeye bir 10-11 sayfa falan kaldı. Ama şunun şirinliğine, pijamalısına bayıldım. Şimdi bugün sizlerle birlikte harika bir şey çekiyorum. Vlog olabilir. En son sizlere anneannemle dedemi göstermiştim. Silivri'deyim. Şimdi kendi evimin yatak odasındayım. Aslında hep derler ya, erkek anne babanın yatak odasını çok gösterilmez, girilmez. Ben sizlere gösterdim çünkü siz benim her şeyim canım sıkıldığında soruyorum ama benim canım sıkılacağı vakit olmuyor. Uzun yıllar. Arkadaşlar gelin şu net bir yere alayım. Bakın ışığın çok olduğu yerlere alayım. Siz beni göremiyorsunuz. Şöyle oturacağım. Kamerayı da şuraya da görmenizi istiyorum. Kardeşim de şurada. Beni burada aynada görüyor olabilirsiniz. Aa, bakın burada kamerada kendimi görüyorum. Siz beni aynada şimdi göreceksiniz. İşte bakar mısınız şura? Harika ya. Tıpkı ben. Ya yapma. Yapma sakın. Aman. Yapma. Bakın. Şimdi yapma. Evet arkadaşlar. Karşı video çekmek zor. Şimdi hemen artık videoya geçeyim. Ya ama kardeşim bunu yapmazsa tabii. Şöyle bir ekran görüntüsü mü artık acaba?
Sakın yapmayayım. O zaman ben asıl şeyimi açıklayıp geri döneceğim. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi biraz konuşayım. Size gizlice tuvalete getirdim. Şu tuvaletimize, banyomuza bakar mısınız? Çok güzel ben size. Bugün biraz evimi turlamak istiyorum. Size videolarda görüyorsunuz, görmüyorsunuz. Karışık. İlk biraz size evimi tanıtmak istiyorum. Sonra neler yapacağım onları görmenizi istiyorum. O zaman şimdi tuvaletin dışında ev tanıtım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi deminki odaya geldik. Şimdi sizlerle birlikte bu odayı gezeceğiz. İşte neler var? İlk şu köşesinden başlayacağım. Demin kamerayı şu koyduğum yer. Şöyle görün. Bakın yatağımız var burada bir tane. Bari şurada şöyle şeyler var. Bakın burada fotoğraflarımız var. Okula gittiğim için orada şeyim var. Şöyle ojeler var orada. Ayna. Şu an bizi görüyor olabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi diğer odamıza ışınlanalım. Ready, steady, go. Şimdi sizlerle birlikte çok sıkça gördüğünüz bir yere gittim. Şimdi size bunun detaylarıyla anlatmak istiyorum. Burası bizim karşımızda odam. Ben burada yatıyorum. Kardeşim burada yatıyor. Bu da kardeşim. Hadi bunu ekran fotoğrafı. Alamadık. Harika oldu bence. Siz de bunları ekran fotoğrafı yapabilirsiniz. Arkadaşlar burayı zaten biliyorsunuz. Bu odayı çok tanıtmama gerek yok değil mi? Tuvaleti de göster. Şimdi sıra nerede? Salon, evet, salona gidelim. Salona çok tur yapamayacağım. Gelip geçeceğim sizler gelin. Gizli çekiyorum. Video bekleneceğim. Burada da haberi çıkıyor. Hani video yapacak yoktur sıkıntı. Açın arkadaşlar. Mutfağı siz benim videolarımda görmemişsinizdir. Biz göstereceğim. Lina. Gördüm. Arkadaşlar şöyle bir şey ben size daha ayrı bir videoda daha sık göstereceğim arkadaşlar. Şimdi odaya gitmem lazım. Yine yatak odasına geldik. Arkadaşlar burası kısa bir video oldu. Fakat siz benim sorunu biraz daha güzel yapmamı istiyorsanız, bak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın diyorum. Beni lütfen kardeşimle yapayalnız bırakmayın. Like atın. Sizin benim yanımda olduğunuzu anlarım. Tek bir şey yaparsınız beni mutlu etmek için like atıp abone olmak. Bu kadar.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese yeniden görüşürüz.